Hocam. Hocam.
Gel Tunacığım.
Buyurun hocam.
Bu nereden çıktı?
Bizim deli kız getirmiş.
Aa öyle mi?
Ya ben bile sevmeye başlayacağım bu kızı artık galiba hocam.
Ah onu bir tanısan içine sokasın gelir.
Buyurun. Gerisini ne yapayım?
E dağıt kliniğe. Sen yedin mi?
Yok ben yedim zaten.
Çok güzelmiş.
Sütlerden deyin hocam. Sütler çok güzel.
Sağ ol Tunacığım, bu yeter.
Getireyim mi kahvenizi?
Meliha ile beraber içelim. Şimdi sırada o var değil mi?
Ah hocam asıl ben onu söylemek için geldim size.
Ne oldu?
Kızı aradı Nur Hanım işte. Sabahtan beri ulaşamıyorlarmış Meliha Hanım'a.
Nasıl yani?
İşte telefonla ulaşamıyorlarmış, evde de yokmuş.
E şimdi mi söylenir Tuna bu?
Telefonu kapalı hocam, ben de aradım birkaç defa.
Bu sabahtan beri mi ulaşamıyorlarmış?
Hı hı, evet, kızı da işte size gelirse haber verir misiniz demek için aramış. Hocam bir şey gelmiş olmasın kadının başına.
Bilmiyorum Tuna. Son iki seanstır çok sıkıntılıydı. Dur bir de ben konuşayım kızıyla. Anladım Nurcuğum. Bir haber alırsak ya da buraya gelirse hemen ararız seni. Sen de konuşabilirsen bize haber ver, olur mu? Tamam canım.
Ay ya kadının başına bir şey geldiyse hocam.
Tamam Tuna, dur bir sakin. Biraz bekleyelim, belki yoldadır, buraya geliyordur.
İnşallah.
Akşama ettik Tuna. Meliha. Meliha.
Doktorum.
Neredesin sen? Çok merak ettik seni.
Sen çok yaşa mi?
Neredesin sen? Sesim gelmiyor mu Meliha? Alo. Meliha.
Beni bir sen duydun doktorum. Hakkını ödeyemem.
Ay yok artık, daha neler.
Vallahi kızım atmışlar diyorum mekanda.
Baksana şuna. Ne kadar uçta duruyor. Hayır, engel de var, nasıl geçmiş ki oraya?
Bilmiyorum ki.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Atlasa ne bomba olur ama.
Öf saçmalama, vardır bir derdi. Gel biz çay bir şey içelim.
Anne. Allah'a emanet ol doktorum.
Meliha dur! Meliha! Dur Meliha dur! Dur Meliha dur!